Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizilerinden olan Uzak Şehir dizisinden yepyeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. İşte dizimiz reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Uzak Şehir dizisi on yedinci bölüm çekimlerine devam ederken dizinin sevilen ve e, ünlü oyuncularından yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Kamera arkasından gelen eğlenceli ve renkli paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin küçük ve sevimli oyuncusu Kuzey Gezer'den de e, sette oyuncularla birlikte eğlenceli ve renkli görüntüler, yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımızın sete giderken birbirinden yeni paylaşımlarını da kanalımda bulundurmaktayım. İşte sizler için oyuncularımızın muhteşem set paylaşımlarını paylaşmaya devam ediyorum. Dizi hayran kitlesi toplamaya devam ediyor. Reytingleri alt üst eden Uzak Şehir dizisi totalde birinci yerini tutmaya devam ediyor. İşte hayran kitlesini artıran Uzak Şehir dizisi ünlü oyuncularıyla da çok sevilmeye devam ediyor. Sevilen ve ünlü oyuncuları bir araya toplayan Uzak Şehir dizisinin e, kamera arkasından oyuncuların eğlenceli ve renkli paylaşımları gelmeye devam ediyor. Sizler için oyuncuların yeni paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini kanalımda paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. E, Mardin Midyat'tan birbirinden yeni manzaralı görüntüler paylaşan oyuncularımızın eğlenceli ve renkli paylaşımlarını getirmeye devam edeceğim. İşte kamera arkasından muhteşem kareler paylaşıyorum. Sizler de bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.